Merhabalar, Google Benim İşletmem dersindeyiz. Google Benim İşletmem firmaların kendisini Google'a ekleyerek haritalarda rahatlıkla bulabilmesini sağlar. Böylece insanlar hem firmanıza yorumlar yazabilir hem de haritayla tarifler alabilirler. Peki Google Benim İşletmem kaydı nasıl yapılır? Bir firma olabilirsiniz, bir kamu kuruluşu olabilirsiniz veya bir kişi olabilirsiniz hizmet veren. Öncelikli olarak Google Benim İşletmem yardım sayfasındaki Google'ın yardım sayfasını detaylıca okumanızı öneririm. Bunu en başta söylemiş olayım. Burada bakın benim işletmem hakkında rehberiniz, yenilikler, işletme doğrulama, işletme bilgilerini güncelleme ve etkileşim kurma, ajanslar için politikalar ve yönergeler gibi sayfaları var. Yardım topluluğuna sorun sayfası var. Burada yardım topluluğuna takıldığınız konularla sorular sorabilirsiniz. Bir de bize ulaşın kısmı var ki bu çok önemli. Eğer benim işletmemde herhangi bir sorun yaşıyorsanız bu bölümden Google'la iletişim kurabilirsiniz. Normalde Google'la iletişim kurmanın çok kolay yolları yoktur. Buradan Google'a hızlıca iletişim kurma şansı elde etmiş olursunuz. Sorununuzu burada belirtirsiniz. Onaylar ve iletişim seçeneklerini işte maille mi, telefonla mı sizle iletişim kurmalar gerektiğini belirtir ve ona göre hızlıca iletişim kurabilirsiniz. Benim işletmeme herhangi bir firma eklemek için öncelikle benim işletmem firma ekle sayfasına gelerek öncelikle sayfamızı yazarız. Dost Eczanesi. Daha doğrusu firmamızın adını yazarız. Bakın, bu alana sahip bir işletme oluşturun diyor veya eğer varsa başkaları adına doğrulanmış ama size ait olan firmalar listeleniyor. Eğer şu aşağıdaki Dost Eczanesi size aitse buna doğrulama talep, sahiplik talebi gönderebilirsiniz. Hayır, bunlardan herhangi biri size ait değil. Siz yeni bir tane oluşturmak istiyorsanız da Dost Eczanesi'ne tıklarsınız ve sonrasında eğer tam isminiz buysa ileri dersiniz. Kategorisini seçersiniz daha sonraki aşamada. Eczane. İleri dedik. Müşterilerime ziyaret edebileceği mağaza veya ofis gibi bir konum eklemek ister misiniz? Müşteri işletmenizi aradığında Google harita ve arama konumunda bu konum gösterilir. Evet, yerimde hizmet veriyorsanız bunu seçiyorum. İlerle dedim. Şimdi adresimizi giriyoruz. Biz şuradan adresi alalım. Eyüp Sultan Caddesi. Şöyle satır ekle diyelim. Bunu da buraya ekledik. Posta kodunu bilmiyoruz. Selçuklu diyelim.
Buraya da Konya yazdık. Evet, ilerle dedik. Posta kodu 42254 diyelim mesela. Tabii doğru bir posta kodu girmeniz gerekiyor buraya. Şimdi bakın, burada bu sizin işletmeniz mi diye tekrar doğrulanmış bir işletme olduğu için bu sizin işletmeniz mi diyerek doğrulanmış işletmeyi önerdi. Eğer bu sizin işletmenizse seçerek ileri deyip bu işletmeye sahiplik gönderebilirsiniz. Bu da sizin bu konumu sahiplenmenize yarar. Hayır, bu değil, eşleşmiyor deyip yenisini eklemek isterseniz bu eşleşmiyor der ve ileri tıklarsınız. Sonrasında bu konum dışındaki müşterilere de hizmet veriyor musunuz? Yani örnek veriyorum, Konya'da faaliyet gösteren bir yersiniz ama Ankara'daki insanlara hizmet veriyor musunuz? Hayır, Ankara'ya hizmet vermiyoruz. Şimdi gelelim müşterilere hangi iletişim bilgilerini göstermek istiyorsunuz? Tabii ki öncelikle telefon numaramızı yazalım. Şuradan telefon numaramızı alalım. Şuradan aldık telefon numaramızı. Geldik buraya yapıştırdık. Web sitesi yok. Web sitesine ihtiyacımız da yok dedik. İleri dedik. Eğer burada Google benim işletmemin size bir web sayfası oluşturmasını istiyorsanız ücretsiz olarak burayı işaretleyebilirsiniz. Girdiğim bilgilere göre ücretsiz web sitesi oluşturulsun derseniz Google sizin adınıza güzel ve hazır bir web sitesi oluşturacaktır. Web sitesine ihtiyacım yok dedik. Bir eczane sonuçta burası. İleri dedik. Bakın, bu girişi tamamlayın ve yönetin. Google'a Dost Eczanesi işletmesinin yönetebileceksiniz. Fotoğraf ve videolarla işletmenizi tanıtabilirsiniz. Müşterilerinizi anlamak için işletme analizlerini takip edebilirsiniz. Müşterilerinizin yorumlarına yanıt verebilirsiniz. Yani Google'da benim işletmem doğrulaması yaparak bu şeyleri, bu hizmetleri alabilirsiniz. Son dediğinizde de artık son adımları oluşturuyor ve doğrulama koduna ait bakın. Şimdi bazen telefon numarasıyla doğrulama aktif olabilirken bazen de posta koduyla doğrulama aktif olmakta. Posta koduyla doğrulamayı seçtiğinizde bu bazen bir aya kadar zaman alabilmekte, hatta bazen gelmemekte, tekrar ikinci bir aya sarkabilmektedir. Telefonla doğrulama iyi bir şans ve şu anda ben bu firmayı, tabii bize ait değil burası, ara dediğimde Bu eczanenin telefon numarası çalacak. Oraya 4 haneli bir kod söyleyecek Google tarafından, Google robotları tarafından bir 4 haneli numara söylenecek. Bu numarayı da ara dedikten sonra oluşan kutucuğa girdiğimde ise hane, daha doğrusu hesap doğrulanmış olacak ve benim işletmemi yönetebileceksiniz. Bunlardan hiçbir işime yaramıyor demek bu telefonu yönetemiyorum anlamına geliyor. Şurada bakın posta koduyla da isterseniz doğrulamayı seçebiliyorsunuz. Ama bir telefon doğrulama kodu, doğrulaması çıkmışsa bu sizin için iyi bir şanstır ve son derece hızlı bir şekilde bu işletmeyi onaylayabilirsiniz. Bakın kodu içeren posta kartını postayla bu adrese gönderilsin. Şu yukarıdaki belirttiğimiz adrese gönderilecek. Ancak bu 14 gün sürebilir diyor. Çoğunlukla 14 gün gibi bir süreyi de geçmiş oluyor. Bunların hiçbirini tercih etmezseniz telefonla doğrulama veya posta yoluyla doğrulama ki bir anlamı yok. Neden o zaman eklediniz? Hadi öyle olduğunu varsayalım. Daha sonra doğrula. Bu işlemleri daha sonra yapabilecekseniz daha sonrayı seçersiniz ve beklemeye almış olursunuz. Şimdi doğrulanmış dost eczanesi sayfasına gelelim. Evet, şimdi ana sayfamıza geldik. Doğrulanmış bir hesap burası. Bakın. Arayüz burası. Şimdi burada neler ilk ekranda yayın oluştur diyoruz. Yayın oluşturu sosyal medya hesaplardaki paylaşım yapmakla aynı olarak düşünebilirsiniz. Yalnız bu Covid-19 sebebiyle bazı özellikleri kısıtlandı bu benim işletmemin. Covid-19 öncesinde daha farklı ayarları bulunmaktaydı. Kısıtlanmış bölümlerini şu an görüyorsunuz örneğin. Bu yayın oluştur kısmında herhangi bir post paylaşabilir, herhangi bir yeniliği bildirebilir veya bir etkinlik tanımlaması yapabilirsiniz. Bunlara resim ekleyebilir ve detaylı açıklamalar yazabilirsiniz. Yayın oluştur yapan işletmelerin görünürlüğünün belli bir oranda arttığı bir gerçektir. Net olarak da bunu söyleyebiliriz. Yayın oluşturduktan sonra burada fotoğraf ekle diye bir buton var. Fotoğraf ekle butonu da son derece faydalı. Mekanınızın içinin dışının fotoğraflarını ekleyerek insanların daha fazla görüntüleme almasını sağlayabilirsiniz. Örneğin bakın burada basit bir fotoğraf olarak görebileceğiniz bir fotoğraf 19.000 kez görüntülenmiş. Yani bu çok önemli. Ve insanlar sizin firmanıza gelmeden önce firmanız hakkında veya mekanınız hakkında bilgi sahibi olabilirler. Bakın yine bir resim 14.700 kez görüntülenmiş.
Yani bu son derece önemli bir konu. Mutlaka logo, bakın logo ekleyebiliyorsunuz. Video ekleyebiliyorsunuz ve fotoğraf ekleyebiliyorsunuz. Ayrıca 360 derece videolar da ekleyebilirsiniz. Bunları iç mekan, dış mekan diye de ayırabiliyorsunuz. Yine sizin dışınızda müşteriler tarafından da fotoğraflar ve videolar eklenebiliyor. Bu bölümde fotoğraf ekleyebilmek için bakın şu artı işaretine tıklıyoruz. Göz at diyerek artık bundan sonrasını ve yüklenmesini sağlayabiliyoruz. Çok basit işlemler, çok basit adımlar ama düzenli olarak fotoğraf eklemenizi tavsiye ederim. Tekrar ana sayfaya gelelim. Yayın oluşturu gördük, fotoğraf ekleyi gördük ve reklam oluştur. Bu reklam oluşturda Google Ads reklamları hızlıca oluşturmanızı sağlıyor. Google Ads başlığı altında onu ayrıca inceleyeceğimizden şimdi oraya hiç tıklamıyorum. Ve bakın şurada 300 TL tutarında ücretsiz reklam kredinizi alın diyor. Google'ın küçük işletmelere özellikle Covid döneminde 300 liradan 3000 liraya kadar, 5000 liraya kadar yardım yaptığı bir dönem. Dolayısıyla bu kredileri kullanmakta isteyebilirsiniz. Tabii bunun şartlar oluyor. Mesela diyor ki 100 lira harca, 300 lirayı kullan diyor. Covid-19'la ilgili tedbirlerle ilgili eğer özellikle bir sağlık firması veya bununla ilgili bir eczane vesaireyseniz bununla ilgili bilgilendirmeleri sıklıkla hesabınızda göreceksiniz. Şimdi bu ana sayfanın arayüzünde gördüğünüz gibi görüntüleme, arama ve etkinlikle ilgili kısa bir rapor yer alıyor. Bakın etkinlik kısmına geldiğimde performans raporlamalarında telefonla arama bakın %10 artmış ve 96'ya ulaşmış. Fotoğraf görüntülemeleri %2 artarak 1740'a ulaşmış. Yol tarifi istekleri %95 artarak 80'e ulaşmış. Bu ne kadar süre içerisinde? Son 28 gün içerisinde. Aramalara bakalım. Doğrudan aramalar %51 artarak 269'a ulaşmış. Keşif yani kategori, ürün veya hizmet arayarak işletmenize ulaşanlar. Örnek veriyorum, siz bir bisküvi satıyorsunuz. Bisküvi yazarak ulaşanlar bu keşif kısmında değerlendiriliyor. Burada ne olmuş bu Dost Eczanesi'nde %23'lük bir kayıp yaşanarak 4370. Son 28 günde ciddi bir rakam 4370 kişi ve 269'u topladığınızda neredeyse 5000 liraya yaklaşan bir rakam 4640. Görüntüleme, aramada görüntülemeniz veya haritada görüntülemenizde %22 arama görüntülemesi düşerek 2930'a düşmüş. %5 harita görüntülemeleri artarak da 2700'e yükselmiş son 28 gün içerisinde. Devam edelim. Bakın burada en yeni yorumlar diyor. Burada yorumlar, müşterileriniz tarafından yapılan yorumları bulabilirsiniz. Bakın en son burada bir beyefendi Bir yorum yapmış. Devam edelim. İşletmeniz Google'da gösteriliyor. Google haritalarda görüntüleyin, aramada görüntüleyin, işletme profilini paylaşın diyor. Buradan kısaca hemen linki alarak bakın WhatsApp'ta, Twitter'da ve Facebook'ta paylaşabilirsiniz. Veya e-postayla da gönderebilirsiniz. İşletmenizin Google'da nasıl, haritalarda nasıl gözüktüğünü anlamak isterseniz buna tıklayın. Bakın gördüğünüz gibi işletmeniz haritalarda bu şekilde gözüküyor. Peki Google aramalarında işletmeniz nasıl gözüküyor? Bunu bir problem var mı? Nasıl tespit edersiniz? Bakın gördünüz mü? Burada Google arama sonuçlarında işletmenizin nasıl gözüktüğünü anlamanıza, test etmenize yarıyor. Devam edecek olursak burada Google mobil uygulamalardan bahsediyor. iOS ve Android için uygulamayı edinerek çok daha rahat bir şekilde bu profillerinizi yönetebilirsiniz. Yine analizlere buradan bir kısa yol var. Ancak biz bunu şu başlıktan inceleyeceğiz soldaki. Ve 360 derece video ekleme ile ilgili bir tanıtım var ki bunu fotoğraflar bölümünde yapabildiğinizi söylemiştik arkadaşlar. Yayınlara geliyoruz. Bakın. Ana sayfada da yine bununla ilgili bir bölüm vardı. Bakın hiç yayın oluşturulmamış burada. İlk yayınınızı oluşturabilirsiniz diyor. Bakın mesela ne diyebiliriz burada? X ürününü artık eczanelerin reklam yasağı var biliyorsunuz ama ola ki reklam yasağı olmayan bir yer olsaydı X ürününü işte X fiyata düşürdük dersiniz mesela bir duyuru. Sonra da dersiniz ki internetten sipariş ver, satın al, daha fazla bilgi al, kaydol, hemen ara. Mesela sonrasında telefonunuzu yazarsınız. Yayınla dediğinizde de artık insanların önüne bu X ürününü X fiyata düşürdük çıkar arama sonuçlarında ve ara tuşuna bastıklarında da sizin telefonunuzu aramış olurlar. Yayın oluştur bölümü bu şekilde kullanılıyor. Yenilikler bölümünü ve etkinlikler bölümünü biraz önce de bahsetmiştik. Firmanızdaki herhangi bir yenilikten bahsedebilirsiniz. Mesela bu yayın oluştur kapsamında bir fotoğraf ekleyebilirsiniz. Yine bir ürününüzün bu şekilde duyurusunu yapabilir ve buna da bir buton, düğme ekleyebilirsiniz. Yayınla dediğinizde de bu fotoğrafla birlikte yayınlanır. İnsanların size rahatça, kolayca ulaşabilmesi burada amaçlanmış. Ön izleme yapabilirsiniz bununla ilgili olarak. Bakın şöyle ön izleme yapalım. Gördünüz mü? Bu şekilde insanların önüne çıkacak. Resim de eklemiş olsaydık burada resim de gözükecekti. Yayınla diyerek burada ön izlemeden sonra yayınlama yapabilirsiniz. Tabii biz öyle bir şey şu anda yapmayacağız. Bilgi bölümünde Yüklenmesini bekliyoruz. Bakın burada, şurada bir şeyi de söylemek istiyorum size. Onaylamak için ekranın alt kısmına gidin diyor. Burada kullanıcılar tarafından bildirilmiş bazı değişikliklerden bahsediyor. Siz de böyle bir şey görürseniz, bakın şurada bir adres değişikliği bildirimi yapılmış. Bunu kabul ederseniz diyor, onaylayın diyor ki biz şu an böyle bir şey yapmayacağız. Öncelikli olarak burada firma adı. Bakın Dost Eczanesi Konya denmiş mesela. Burada artık siz firmanızın ismi neyse burada onu yazabilir. Firma isminiz değiştiyse buradaki değişikliği uygulayabilirsiniz sonrasında, doğruladıktan sonra da. Yine firmanızın kategorisini de bu şekilde buradan seçebilirsiniz. Burada bazı kategoriler eksik gibi düşünebilirsiniz. Elle maalesef kategori tanımlaması yapamıyorsunuz. Sadece burada olan kategorilerden seçim şansınız mevcuttur. Yine aşağıya indiğimizde harita bölümü var. Haritayı da öncelikle bu kutucuklara yazıyoruz. Sonrasında eğer Google bulamadıysa nokta atışı olarak biz buradan iyice zoom yaparak işletmemizin yerini seçip sonra da uygula diyerek işlemi bitirebiliyoruz. Tabi bu tür yaptığımız düzenlemelerin zaten altta da yazıyor. Kalite amaçlı olarak gözden geçirilebilir ve yayınlanmaları 3 günü bulabilir diyor. Tabi Covid döneminde özellikle, normal zamanlarda böyle bir sorun yok. Covid döneminde Google çalışanlarının bir kısmı, belki büyük bir kısmı evden çalıştığından bu tarz hizmetler biraz daha fazla zaman alabilmektedir. Onaylanması biraz daha sürebilmektedir. Evet, hizmet verdiğiniz bölgeler bölümünde de istediğiniz kadar nerelere hizmet veriyorsanız buraları belirleyebilirsiniz. İsterseniz bir il adı, isterseniz bir ilçe adı seçebilir. Birkaç tane il, birkaç tane ilçede seçebilirsiniz. Yine buradaki yaptığınız değişiklikler de belli bir onaydan, operatör onayından sonra yayınlanacaktır. Özel çalışma saatleri ekleyebilirsiniz. Yine mesela bakın pazartesi şu saatten şu saate, salı günü şu saatten şu saate gibi özel tanımlamalar yapabilirsiniz. Cumartesi kapalı, pazar kapalı gibi belirleyebilirsiniz. Ya da 24 saat açık gibi tanımlamalar da yapabilirsiniz. Bakın 24 saat seçtiğinizde 24 saat açık işaretlenecektir. Nöbetçi olduğunuz günleri vesaire burada elle manuel olarak değiştirebilirsiniz. Buradan telefon numaranızı değiştirebilirsiniz. Başka telefon numaraları ekleyebilirsiniz. Bakın böyle ek telefon numaraları ekleyebilirsiniz. Tabi bunların onaylanması farklı prosedürlere sahip olabilir. Yine elle operatör yardımıyla doğrulama gerektirebilir. Google benim işletmemin yeni bir hizmeti kısa URL. Bakın burada Dost Eczanesi olarak tanımlanmış ve siz bunu istediğiniz bir kısa isimle aynı sosyal medyada, YouTube'da ve diğer hesaplarda olduğu gibi kısa bir URL'e sahip olabilirsiniz. Evet, şimdilik buraya kadar anlatalım. Bundan sonra devam edeceğiz.